Evet, bugün işte PK XD oynayacağız. Ben başlamadan zaten karakterimi falan ayarlamıştım. Oyundaki karakterimi falan. Böyle bir karakter yaptım kendim için. Güzel olmuş bence. Ben beğendim. Hemen şunları bir toplayalım. Ah! Ya, yanlışlıkla tuttum. Al şunları. Bak böyle ses tam gelmiyor olabilir ama gelecektir. Hı. Koş koş koş. Ben koşmam gerekiyor. Tamam. Hemen şuraya atla. Evet, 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 evet. Aa, bunları alabiliyor muyuz? Varsa. Bak, tabii. Daha önce hiç denemedim almayı falan. Seste bozukluklar geliyorsa mikrofondan dolayıdır. Bunu şey yapmıyorum. Hoparlörden dolayıdır. <gasps> Ya da sesim kısık geliyorsa ben kısık konuşuyorumdur. O doğrudur. Hemen koş. Bu oyun güzel. Roblox kapanmasaydı Roblox oynayacaktım. Oynayacaktım demiştim de oynayamıyorum ama. Roblox kapandığı için demiştim size. Ama oynayamıyoruz, Roblox kapattılar ya. Ne yapacağız şimdi, bir bekle ya. Benim evim var ya. Şey bir şeye gidelim hemen. Game Center. Heh, gel gel. Ben bunu yapamadım ya. Gel gel. Monster laboratuvarına giriyoruz. Laboratuvarı bekle. Ne diyormuş? Glitch ve Flicker laboratuvarı. Anladım. Tamam. Bu ikisinden kaçacağız. Ve şu keşif dakikasıyla kitapları alacağız. Anladım ben zaten. Bir kere oynadım ama kaybettim. Onun tahta dibine geçtim. Acaba ne yapacak bana diye. Herkes burada şey yapıyor. Oo, kapıyı açtı. Hı hı. Tamam, anladım. Dolapları saklanacağız. Bir ara şey vardı ya, karakter yapıyordu. O da çok iyiydi be. Evet. Ekran kırmızı zaten yaklaştıkça. Yok, kırmızı.
Saklan saklan. Burada yakınımda. Burada bir yerde. Burada bir yerde olmalı. Kaybetmek istemiyorum. Tam da dur ya. Tamam. Gir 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 gir. Geldi, gördünüz mü? Tam da dibinde. İyi geldi. Gidiyor. Git. Git sen. Sen git, ben burada bekleyeceğim. Aha bak, bazı kişiler kostüm olmuş. Hı. Kaç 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 kaç. Oo, tam dibimde, tam da dibimde. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Dibimden çıktı, dibimden dibimden. Git. Oraya sıkıştım. Hayır hayır ya. Ya hayır ya. İlkten dolma. Kaybettik. <clears throat> Hı. Kostüm. Hı, tam geldiğimiz gibi. Hı. Tamam. Bir kere göstereyim. Tamam, videodan sonra bir arkadaşlar ben zaten sonra videoyu bitiririm. Evet. Ve o benim var. Her şey. Hı. Hı. Evet, şimdi düzeldi. Yaklaşınca düzeldi. Evet, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler ve bye.